Hazreti Gazali'nin vera meselesini İhya-ül Ulumuddin'inde okuyoruz o bahisleri. İfadesi sadedinde meseleye bakarken elini uzatacağınız şey, efendim bu bardak benim mi acaba? Bu tabak da benim mi? Bu çay benim miydi acaba? Bu suyun parasını da ben vermiş miydim? Kuşkuları karşısında bunu elini uzatırken veya birine bağışladığım bir kitap, onun odasına gittiğin zaman yine ona sormadan o kitabı acaba elime alabilir miyim? Sen vermiştin başta. Fakat artık onun mülkü olmuş o. Ona elimi sürebilir miyim? Vera. Bu ölçüde bir hassasiyetle meselelere yaklaşma meselesi işte o ubudiyetten ubudete sıçrama basamağıdır. Miracıdır o. Bir asansörüdür. Birinin hakkını tam vermeyince bir yukarısına sıçrayamazsınız. Bu açıdan da geriye dönüyorum tekrar. Yaptığınız şeyler Enbiya-i İzam'ın yaptığı şeylerdir sizin. Onun için yolunuza peygamberler yolu deniyor. Çünkü peygamberler yaptıkları şeyler karşısında dünyevi hiçbir şeye o işi bağlamamışlar. Hiçbir beklentiye bağlamamışlar. Dünyevi değişik şeylere bağlantılı olarak kutsal şeyler yapanlar bile başarılı olamamış ve ortaya koydukları başarılı gibi şeyler de devam etmemiştir. Onun için onlar in ecre illa alallah. Aynı şeyi Yasin suresinde Habibi Neccar diyor. İttebi'u men la yeselüküm ecren ve hum muhtedun. Kendileri hidayet yolunda, peygamberler yolunda yürüyorlar. Bu aynı zamanda da karşılığında sizden bir şey istemiyorlar. Eğer bir gömlekle bu işe girmişlerse şayet, mezara gidileceği an bile, ya o kefen parası da yok, bunu bu gömlekle mi gömsek acaba dedirtecek kadar o mevzuda istiğna ruhuyla hareket ediyorlar. Allah için yaptığım hizmet karşılığında bir cübbe ölçüsünde bir şey alacaksam Allah canımı alsın yerle bir olayım. Bu mülahaza ile hareket etme, yaptığı hizmeti Allah yolunda bile olsa gerçekten dünyevi saltanat adına kutsalları kullanma değil de Allah yolunda bile olsa, onunla benim bir binam olsun, başımı sokacağım. Onunla benim bir arabam, bir zırhlı arabam olsun, birkaç tane zırhlı arabam olsun, biraz daha nemrutlaşarak bir sarayım olsun.
Birkaç yerde gittiğim her yerde başımı sokacağım, bir villam olsun mülahazalarına bağlamışsan bunu, peygamberler yolundan çoktan çıkmışsın sen. Adım adım tam, acaba tam izine bastım mı diye lain şeytanı takip ettiğinin farkında değilsin. Lain şeytanın, ara sıra camiye gelsen bile lain şeytanı takip ettiğinin farkında değilsin. Kur'an ölçü veriyor. İttebi'u men la yeselukum ecren ve hum muhtedun. Kendileri adım adım peygamberler yolunda yürüyor ve karşılığında da sizden bir şey istemiyorlar. Bu niyeti koruduğunuz takdirde hedeflediğiniz ufka ulaşırsınız. Tam ulaşmasanız da Allah tam ulaşmışların mükafatıyla mükafatlandırır. Çünkü müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Buhari'nin ilk hadisi, hadisin ilk ravisi de Efendimiz'den kim? Hazreti Ömer. İştihar ettiği, meşhur olduğu Yahya ibn Saidül Ansari. İnnemel a'malu binniyat ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Femen kâne hicretu lillahi ve rasûlihi fehicretu lillahi ve rasûlihi. Femen kâne hicretu ilâ dünya yusibuhâ ev ilâ imra'atin yenkihuhâ fehicretu ilâ mâ hacere ileyhi. Niyet Allah ise şayet o gider ona ulaşır. Allah Celle Celaluhu arada bıraktığın boşluğu doldurur. Kulum sen kuldun, garize-i beşeriyen vardı, cismani baskılar altında bunları yaptın. Esasen on metrelik bir mesafe kat edecektin fakat beşte kaldın. Bu beşi de ben lütfumla dolduruyorum. Seni o zirveye ulaştırıyorum diyor. Allah'ın rahmetinin muhtezasıdır bu. O mecbur değildir. Ve ma infi'lun isleh zeftiradin alel hadil mukaddes tali. Yine Bedül Emali'de ehli itizal bu mevzuda Allah güzeli yaratma mecburiyetindedir. Estağfirullah. Yef'alullahu ma yeşâ ve yahkum ma yurid. Allah hiçbir şey farz değildir. Fakat rahmetinin, vüs'atinin muhtezası olarak bir şeye niyet etmişsiniz. İşte bir örneği Efendimizin beyanı, yatsı namazını kıldınız, gece kalkma niyetiyle yattınız, uykudaki soluklarınız sizin tesbih olur. Sanki, hani bu da Buhari'nin son hadisi, en son hadisidir bu da. Efendim, kelimetani hafifetani alel lisan, sakiletani fil mizan, habibetani iler rahman, Subhanallahi ve bihamdi, Subhanallahil azim. İki kelime vardır ki bunlar Lisanda gayet hafif, işte gördüğünüz gibi bu kadar kolayca telaffuz ediliyor. Hafifetan alel lisan, sakiletan fil mizan. Mizana konduğu zaman orada hafizan Allah, Allah öyle yapmasın. Ama tonlarla günah geldi. Göz günahı, kulak günahı, ağız günahı. Günahlar geldi. Kötülüğe adım atma günahı, kötülüğe el uzatma günahı, kötülüğü düşünme, planlama günahı getirdi, kefeye koydular. Fakat öbür tarafta birdenbire bilemediğiniz şey bir pazubent gibi geldi, terazinin yukarıya kalkan kefeye kondu. Birdenbire burada dolu gördüğünüz o günahlar kefesi yukarıya kalktı, bu aşağıya indi. Diyeceksiniz ki Allah'ım bu da nedir? Subhanallah ve bihamdi subhanallahil azim. Sakiletani fil mizan. Mizanda da her şeyi ağır basan bir şeydir. Vaka Efendimiz hadis-i şeriflerinde bu mizanda ağır basan şey la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Birisinin mahşerdeki o meseleyi ifade buyuruyor, ifade buyurma sadedince böyle resmediyor. Günahlar fevkalade ağır basıyor. Sonra böyle bilinmedik bir şey öbür kefeye konunca bu defa ağır basan o kefe yukarıya kalkıyor. Ya Rabbi bu nedir diyor. Cenab-ı Hak da diyor ki o senin dediğin la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Yürekten heyecan, his ve imanın bir mızrap gibi indiği kalbin çıkardığı ses, soluk olması şartıyla la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. İşte bu odur. Bu dünyada her şeyden daha ağırdır. Siz o niyetle yattığınız zaman sabaha kadar soluklarınız tesbih yerine geçiyor. Sanki Subhanallahi ve bihamdi Subhanallahil azim, Subhanallahi ve bihamdi Subhanallahil azim, Subhanallahi ve bihamdi Subhanallahil azim veya Allahu ekber kebira velhamdülillahi kesira ve Subhanallahi bukreten vasila. Bu da yine ona ait. Veya Subhanallahil azim bizim rükûda söylediğimiz veya Subhane Rabbiyel Ala secdede söylediğimiz şeyler, bunların hepsi mesurat olması itibariyle bunların hepsi kastedilebilir. Ve siz sabaha kadar Cenab-ı Hakk'ı tesbih ediyor gibi yapılır. Dolayısıyla bakın, uyku anı bir boşluk anıdır. Hayatınızda karanlık bir çizgi esasen. Fakat Allah diyor ki, ben kulumun hayatında böyle karanlık bir çizgi istemiyorum. Madem beni andı yattı, sonra beni anmak üzere yattı, kalkmaya niyet ederek yattı, ben o kara çizgiyi de siliyorum, oraya ak bir çizgi çiziyorum. Ak bir çizgi çiziyorum. İnne rahmeti sebekat ala gadabi ve rahmeti vesiat külle şey. Kendinden beklenen odur. Onun için mesuratta münakaşası yapılabilir. Kema yenbeği li celali veçik ve azimi sultanik.
Senin azametine yakışır şekilde, rahmetinin vüsatına yakılır şekilde Ya Rabbi, sen bizi o lütuflarla serfiraz kıl. Bir de inşallah bu yaptığınız büyük işler peygamberler yolunda Cenab-ı Hakk'ın bunları boşa çıkaracağını düşünmeyin. Aklınızın köşesinden geçmesin. Bu mevzuda ölsek ölsek dirilsek, her gün birkaç defa ölsek, kaç defa yine dirilsek, sizi yok kıtmir o nimetten mahrum, eşlerinizden mahrum etseler, eşlerinizi sizden mahrum etseler, çocuklarınızı anneden babadan mahrum etseler, anneyi babayı çocuklarından mahrum etseler, bence yürüdüğünüz yolun hatırına bütün bunlara değer. O bizim efendilerimiz Mekke'de her şeylerini bırakarak giderken böyle çekip gitmişlerdi. Böylece Allah'a yürümüşlerdi. Peygamberler yolunda Allah'a yürümüşlerdi. Sevir Sultanlığına doğru yürüyen insanlığın iftihar tablosu arkasından Allah'a yürüyüvermişlerdi. Ve Allah da onları boşa çıkarmamıştı. Bir gün gayet suhuletle dönüp gelmişlerdi vatan asillerine, girmişlerdi ama fakat madem Yesrib medeniyet merkezi Medine olmuştu, bence oradaki o ansar kardeşlerin yanına dönmek onlar için bir vefa borcuydu. Döndü ansar kardeşlerinin yanına, orada imrarı hayat ettiler. Vazifelilerin dışında. Vazifeliler bırakıldı orada, İslamiyet'i öğretsinler, telkin etsinler. Ve böylece cihan Müslümanların ayaklarına yüz kapattı. Hazreti Ömer devrine geldi, ulaş, gelip ulaştığında ne kadar zaman sonra? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret buyurdu. on sene. Hazreti Ebu Bekir'inkini üç sene sayarsanız bu kadar on üç sene. Hazreti Ömer Efendimizin on sene, on küsür sene, yirmi üç sene. yirmi üç sene içinde, bakın biz yirmi üç sene içinde ülkenin bir köşesinde sadece bir terör hadisesiyle başa çıkamadık. Tanklarımız var, uçaklarımız var, eğitim görmüş askerlerimiz var. Allah selamet versin, Allah asker eylesin inşallah. Şu maaz gidiyor bir yerde diyor ki, Norveç'te olan bu meseleyi de yine F bilmem ne örgütü planlamış olabilir. Onlar planlamıştır diyor. Ya o adam açıktan açığa kendi ülkesinde sana karşı burada diyor onu. Abi utanmaz adam ya. En azından insan konumu itibariyle haya eder. Konum, bazen konum.
Safların arkasında camiye en geriden gelen bir insan naseza nabeca bir şey işlemişse zaten arkadan gelen bir insan beklenirdi bu. Ama imamın arkasında yerini almaya gelen bir insan öyle naseza nabeca yakışıksız bir şey yaptığı zaman o cemaat döner. Ya utan be, imamın arkasında saf ve evvelde yerini alıyorsun. Yakışır mı bu sana? Şimdi onlar böyle boşluğun ateşi içinde yanıp kavrula dursunlar. Siz Allah'ın izni inayetiyle baştan niyetini kazanmış oluyorsunuz. Evet. Ondan sonra oraya gittiğiniz zaman da tetenezzelu aleyhimul melâiketu, kabirden itibaren melekler tetenezzelu diyor. Ceste ceste melekler inerler. Ya Rabbi biz de inip bunu karşılayalım, istikbal edelim. Hani ricali devleti istikbal ettikleri gibi. İnnellezîne kâlû Rabbunallah. Rabbimiz Allah'tır dediler ve muktezasını yerine getirdiler. Sonra ruhlarının ufkuna yürüdüler. Tetenezzelu aleyhimul melâiketu, melekler inerler. Ağızlarındaki virdü zebanları ne? Hani birileri için alkış tutup bir şeyler söylüyorlar. Marşlar söylüyorlar, türküler söylüyorlar. Tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû. Korkmayın, tasalanmayın. Ve ebşirû bil cennetilleti kuntum tuadûn. Size vaat edilen cennetle müjdeliyoruz sizi, müjdelenin. Muştular olsun size. O cennete Allah'ın müjdelediği, muştuladığı o cennete gidiyorsunuz. Öyle bir yoldasınız sizler diyecekler. O zaman geriye dönüp bu çektiğiniz şeylere bakınca bakacaksınız ki sinek kanadına bile tekabül etmiyor. Zaten hadis-i şerifte de ifade buyuruluyor. Dünyanın sinek kanadı kadar kıymeti olsaydı Allah inkar eden bir insan bir yudum su içemezdi. Hiç farkına varmadan ahiretlerini dünyada çiğniye çiğniye yiyip bitiriyorlar. Gıybet edip bitiriyorlar, yalan söyleyip bitiriyorlar, iftira edip bitiriyorlar, cami yıkıp bitiriyorlar, okul yıkıp bitiriyorlar, okul kapatıp bitiriyorlar, insanlara işkence edip bitiriyorlar, bitiriyorlar, bitmiş insanlar. Ama size bu kadar kötülük yapan insanlar, sizin son yapacağınız iyilik şudur. Yapacağınız şeyleri yapacaksınız. Katiyen bütün ruhumun derinliğiyle inanıyorum ki, sizin samimiyet ve saffetinize güvenerek, Allah yolunda başınızı eğmeden, eğilmeden, dünya karşısında yüzünüzü yere sürmeden, yüzünüzü sadece Allah karşısında yere sürdüğünüzden dolayı inanıyorum, size bakarak inanıyorum ki, bir gün o insanlar ister dünyada ister ukbadan, Hayal ettikleri şeylerin ellerinden uçup gittiğini görünce, kolu kanadı kırık o insanlar orada veya burada, orada veya burada karşınıza çıktığı zaman Kıtmir'in recası olsun. O kadar reca hakkım var mı sizden bilemiyorum. O kadar reca nezd-i üluhiyette bir şey ifade eder mi etmez mi bilemiyorum. Rica ederim tebessüm sadakalarınızı onlardan esirgemeyiniz. Kötülük yaptılar diye ne dünyada ne de ukbada onlar için kötülük planları içine girmeyiniz. Dünyada kalbinizi o türlü şeylerle kirletmeyiniz. Öbür tarafta da madem enbiya-i izam yolundasınız, onların ahlakıyla ahlaklanarak böyle bir civanmertlik, böyle bir cömertliği onlardan esirgemeyin. Karakterinizin gereği bu. Sizi bu mevzuda sabit kadem kılan Allah Celle Celaluhu, sizi gerçek insaniyet mazhariyetiyle, ahseni takvime mazhariyetiyle serfiraz kılmış demektir. Bence onun gereği öyle hareket etmektir. Siz burada da, orada da öyle hareket edin Allah'ın izni inayetiyle.